Yetiş Color, A B C kireç önleyici. Ön yıkamalı bir program kullanıyorum. Ana yıkamaya Ariel renkler için toz deterjan, Ariel Color, yine kireç önleyici. Ariel'in dozajını arttırabiliriz. Evet, bol bol Ariel. Ön yıkamada yetiş, renkler için olan toz deterjan, ana yıkamada üç fincan Ariel renkler için olan toz deterjan. Daha sonradan bundan da içerisine ekleyeceğim. Koyu renkli yıkıyoruz. Bunlar içerisindekiler oldukça kirliler. O yüzden ön yıkama. Evet, şimdi bunları içerisinde bir adet koyu renkli havlu da var. Bu yüzden bir tane de koyu renkli el havlusu var. Bunun için altmış derece ve ön yıkamalı program seçmek istiyorum. Programın süresini çok fazla uzun yapmak istemiyorum. Evet. Şimdi bunları gömlek bluz altmış derece ön yıkamada da yıkayabiliriz. Sentetik altmış speed ön yıkamada da yıkayabilirim. Biraz düşüneyim. Bir bakalım gömlek bluz altmış bana ne kadar süre verecek. Ama sentetikte de yıkayabilirim. Sentetik, ön yıkama, speed. Evet, bir saat otuz yedi dakika yeterli. Ek durulama vermiyorum. Nasılsa üç kez durulayacak. üç kez yeterli. Güzel çitileyerek yıkasın. Çünkü içerisindekiler kirli olduğu için çitilenerek yıkasın. Şimdi gömlek bluz altmış derece ön yıkamada yıkasam tamburun dönüş hızı sentetik gibi değil. O yüzden sentetik programını seçmem çok daha mantıklı.
Evet, biraz da içerisine Yumoş'un sıvı deterjanından akıtalım. Ana yıkamaya da biraz sonra akıtırım içerisine. Birazdan yine zaten su alacaktır o. Evet. Evet. Beni dinliyormuş. Hemen içerisine su almaya başladı. İçinde neler var? İçi, içerisinde dışarıda giyilmiş e, pantolonlar var. Toplu taşıma araçta kullanılmış, e, birkaç defa giyilmiş pantolon var. E, gömleklerin yakaları kirli olan gömlek yakalı söyleyemedim. <laughs> Pardon. Canlı yayında gibi böyle sizlere videolar çektiğim için silmiyorum, kesmiyorum, hiçbir işlem falan yapmıyorum. Çok mecbur kalmadıkça. Gömlekler var, kirli gömlekler. Gömleklerin yakaları kirli. Bir tane koyu renkli banyo havlusu var içerisinde, görüyorsunuz. Ona da sadece ona makine çalıştırmak istemediğim için ve makinenin içerisindekiler de koyu renkli olduğu için ve altmış derece zaten seçeceğim için ve ön yıkamada bakın kullandığım için havluyu ayırmama bir gerek yok. Biraz su ekleyelim. Çünkü sentetik suyu çok idareli kullanıyor. Çok tasarrufçu bir program. Su konusunda bayağı tasarruf sağlıyor. Bir şey mi değdim? <laughs> dört yüze indirmişim yanlışlıkla. bin iki yüz. Evet. Üzgünüm. Sorry Mariana. Yanlışlıkla şişe değdi.
Şuraya da dökeyim. Makinenin yumuşatıcı haznesini de temizlemiş olurum. Bu yıkamadan önce bir yıkama daha ben yaptım ama videoya çekmedim. O yıkamamda ne yıkadın diye bana soracak olursanız o yıkamada iç çamaşırları yıkadım. Ama videoya çekmedim. İç çamaşırları bittikten sonra şimdi bunları yıkarken videoya çekmek istedim sizlere. Çünkü her yıkadığımı videoya çekmiyorum biliyorsunuz. Yetiş deterjan tam olarak köpürmeyen bir deterjan olduğu için bakın görüyorsun içerisinde deterjan size göre çok çok iyi, hatta fazla bile olmasına rağmen bakın hiç köpürmedi. Kireç önleyici dökmeme rağmen köpürmedi. Belki çamaşırların kirlilik oranıyla da alakalı olabilir. Evet, şimdi bunlar e, öyle yıkana dursun. Biz geçelim yıkama parfümüne, yumuşatıcısına. Yıkama parfümümüz için bir adet mavi yumuşatıcı kullanmak istedim. Pero Soft Mavi Orkide ve Lilyum. Mavi bir esinti olsun. Böyle ferah bir esinti.
Bu mavi kokuya, mavi orkide ve lilyum kokusuna eşlik etmesi için mor yumuşatıcılardan, her ne kadar bunun üzeri pembe görünse de bu aslında bir mor yumuşatıcıdır. Kışlık yumuşatıcıdır. Kışlık yumuşatıcılar kategorisine değerlendirilmesi gereken bir yumuşatıcıdır. Çünkü manolya, manolya kokuları her zaman size dediğim gibi belki de yüz defa tekrar etmiş olabilirim. Belki kanalıma ilk defa denk gelen gençler olabilir, hanımefendiler olabilir. Çamaşır yıkamayı ilk defa öğrenen, bir şeyler öğrenmek için benim kanalımı izleyenler olabilir. Tekrar ediyorum. Manolya, lavanta gibi kokular her zaman kışlık kokulardır. Mor yumuşatıcıları temsil eder ve kışlık kokular olduğu için kışlık yumuşatıcılar kategorisine değerlendirilir. Makinemin yumuşatıcı haznesinde de yine Manolya'yı kullanıyorum. Evet. Bingo Soft Manolya. Bunun kokusu azaltılmış. Eski Bingo Soft Manolya daha da beter, daha da böyle aşırı bir Manolya'ya kokardı. Koku değişmemiş ama kokunun e, kalıcılık seviyesi biraz azaltılmış. Onu söyleyebilirim sizlere. Kokusu azaltılmış ama kokuda hiçbir değişiklik yok. Bildiğiniz aynı bir koku. Şimdi yıkama parfümünü de şöyle bir çalkaladım. Bakalım o nasıl kokuyor. Evet. Hem Manolya kokusu hem de mavi Peros'un kokusunu aynı anda alabiliyorum. Kötü mü? Hayır, kötü değil. Güzel. Evet. Şimdi bu öyle yıkaya dursun. Videonun geri kalan kısmı sessiz olacak arkadaşlar. Yarı sesli, yarı sessiz e, video çekiyorum sizler için. Şimdi bu videonun geri kalanı rahatlatma olarak devam edecek. Açıklamam gereken, söylemem gereken şeyleri sizlere zaten burada söyledim. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sevdiğiniz insanlara videolarımı paylaşmayı unutmayın. Desteğiniz, sevginiz için hepinize çok minnettarım. Sizleri ben yine burada bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Biraz sonra <clears throat> tekrardan görüşmek üzere. Ana yıkamaya geçtiği zaman sessiz olarak devam edeceğiz. Lütfen ilerletmeden izleyiniz. Görüşürüz. Ciao.
Evet, günün üçüncü yıkaması bir adet siyah kışlık ceket ve iki parça yünlü çamaşır, yarım ölçek Ariel, bir ölçek yani bir fincan, bir, bir buçuk fincan Ariel, bir fincan Yetiş Color. Üzerine kireç önleyici, evet, durulamadan su aldırtalım. Bir yudum Bingo giysi şampuanı.
Bir adet kışlık ceket ve iki parça yünlü çamaşır. Yünlüler kirli sepetinde beklememesi açısından ve makine çalışırken makinenin içerisinde de yer varken ceket yıkanırken onları da içerisine attım. Elbette koyu renkler kod programında yıkayacağım. sekiz yüz devirde sıkma işlemi yaptıracağım ki yünlüler zarar görmesin. Elektrik sudan tasarruf etmek amacıyla güzel bir yıkama. Evet, yeterli bu kadar. Biraz sonra yine kendisi de alacak zaten. Koyu renkler kod programı bir saat yirmi beş dakika. Merak etmeyin, ceket boya dökmeyecek. Hiçbir şekilde boya olmayacak. Evet, kısa bir aranın ardından devam ediyoruz. Şimdi yumuşatıcısını ekleyebiliriz. Ariel ve Yetiş'i arkaya doğru alıyorum. Makinenin yumuşatıcı gözünde sadece bir kapak kullanıyorum. Bir kapak yine Bingo Manolya. Yıkama parfümü olarak da hemen hemen yarımı biraz geçtim. Şöyle bir parmak eksik. Yani tam olarak bir kapak değil. Bakın, bir parmak eksik.
Yetiş, Ariel, Bingo Giysi şampuanı ve Bingo Manolya. En çok hissedilen yine Bingo Manolya olacak. Bir önceki yıkamada da en çok hissedilen koku Bingo Manolya'nın kokusuydu. Programı size göstereyim. Evet, bu videomdan da benlik bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Hepinize iyi Ramazanlar.